Kafesler kırılsın, köpeklere özgürlük.
İki yıl önce sahipsiz hayvanların yeri sokaklar değil barınaklardır şeklinde açıklamalarıyla başlayan bir süreçten bugünlere geldik. Artık sosyal yaşama, şehir hayatına uyumlu yaşadığı bölgelerde vatandaşlarca beslenip korunan kısır, küpeli sokak köpeklerinin dahi hedef, hedef haline getirildiği günleri yaşıyoruz. Vicdanlı bireylerden oluşan toplumumuza, uygar bir ülkeye ve bir hukuk devletine yakışmayacak biçimde sevgi, saygı ve insanlık duygularının uzağında yaşam hakkını tanımayan bir kötülük çetesi ortaya çıktı. Bu çete toplatılıp öldürülmeleri için sokak köpeklerine savaş açmış durumda. Bu gidişe medyadan bilgi sahibi olmadığı halde ahkam, ahkam kesenlerin manipülasyonları da eklenince köpekler sözüm ona canavarlaştırılıyor. Yarattıkları akımın gücüyle, yarattıkları akımın gücüyle şimdilerde sokaklarda kedilerin de olmaması gerektiğini savunmaya başladılar. Köpekler ve kediler ile onları koruyan, besleyenler suçlu gibi hedefe oturtulmakta. Geçtiğimiz yüz yıl boyunca sokaktaki hayvanları kah bir adaya toplayarak, kah zehirleyerek öldüren kurumları, belediyeleri gördü ülkemiz. Bu ilkelliği halkımız hiçbir zaman ne benimsedi ne de içine sindirdi.
Şiddet gören her candan hesap sorar yaradan.
beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu çok açıktır. Bu kanunun özünü kavramayan kimi belediyeler ise büyük yaşam alanı dev barınaklar yaparak buralara hayvanları toplamaya, başka bir deyişle istiflemeye başladı. Son yıllarda Türkiye'nin farklı bölgelerinde belediyelerin bu istif alanlarından dışarıya çıkarılan videolarda çalışanların ifşalarında hayvanların bu yerlerde nasıl bir hastalık, işkence ve açlıktan öldürüldüğü sayısız kere kanıtlandı. Bu da gösterdi ki dev hayvan toplama alanları kontrolden uzak, şeffaf değil ve bakanlık tarafından denetlenmeleri son derece eksik. Sadece bu kadar da değil. Bu yer, e, bu yerler hayvan haklarında çalışan siv-, sivil toplum ö-, gönüllerine de genelde kapılarını açmıyor. Baroların hayvan hakları birimleri ile bağımsız veterinerlik meslek örgütlerine de sınırlı sürede görüntü vererek içerideki operasyonları göstermemektedirler.
Bu kadar denetimsiz ve sorumlu bir süreç işlerken belediyelerin kendi sınırları içinde kısırlaştırma üniteleri, bakım evleri, kurumları hükmü de yedi bin üç yüz otuz iki sayılı yasada ek süreler verilerek ötelendi. Türkiye'de üç bakanlığımızın yaptığı çalışmaya göre sokaklarda iki milyon sekiz yüz köpek yaşıyor. Türkiye'de dokuz yüz yirmi iki ilçe var. Bu ilçelerin her biri sadece iş günlerinde, yani üç yüz altmış beş günü bahsetmiyorum, sadece resmi günlerin her birinde on köpek kısırlaştırsa bir yılda iki milyon iki yüz köpek sadece aşılanıp küpe-, küpelenebilir. Buna büyük ekipleri ve büyük kaynakları olan seksen iki ili büyük şehri günde yirmi köpek kısırlaştırma eklersek yılda dört yüz bin kısırlaşma daha eklenir. İlçeler ile topladığımızda iki bin, iki milyon altı yüz köpek bir yılda kısırlaşmış olabilir.
Hayvanların oyu yok. Ama bizim oyumuz var. Bizim oyumuz var. Peki bunlara oy verecek miyiz? Hayır. Oy verecek miyiz? Hayır.
Bizim kültürümüzde ve birikimimizde merhamet yüceltilir. Bizim inancımız, bizim insanlığımız, bizim inanç kodlarımız yaşam hakkını savunur. Sokağımızdaki hayvanların öldürülmesini, onlara eziyeti kabul etmez. Bizim yaşam tecrübemiz bilim ve bilgiyi içine almıştır. Bunun ışığında bizler kısırlaştırılmış, aşılanmış hayvanlarla aynı çerçeveyi paylaşmayı tecrübe etmiş bir ilçeyiz. Üsküdar'ın meydanlarına bakın. Esnafının, kafelerin çevresine, parklarına, cami bahçelerine bakın. Biz buralarda sokak hayvanları ile yaşamı yerleştirilmiş yirmi, yirmi birinci yüzyılın mahalle kültürünü hala koruyor olabiliyor, koruyabiliyorken münferit şikayetler üzerinden ilçemizde düzenimizin bozulmasını istemiyoruz. İşte bu nedenle kendi ilçemizde Üsküdar'da hayvanlara katliamlar, zulümler, ölümler getirecek hiçbir uygulamaya izin vermeyeceğiz. Bura, buna ne yüzyıllarca, e, yüzlerce yıldan bugüne kadar aktarılan kültür ve inancımız ne de aklımız ve bilimsel bilgi birikimimiz onay ver, veriyor. Ve sakın unutmayın, barınaklar çözüm değil, ölümdür ve hayvanların oy hakkı yok ama bizlerin var. Teşekkür ederim.
Ölüm kampı olan barınaklara hayır. Yaşamak Ölüm kampı olan barınaklara hayır. Yaşamak haktır. Yaşamak haktır. Yaşamak haktır.